Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pes Dünyası. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PES videosu daha karşımızdayız arkadaşlar. Bugün Kerem'le ilk VS'mizi yapacağız ama lig şu an kuruluyor yavaş yavaş. Bir iki kişi geldi. Daha kişiyi davet edeceğiz. Bu kadromuz şöyle. Rakibimizin kadrosuna bakalım. O da güzel kadrosu var. <clears throat> Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen maça girelim. İnşallah güzel maç olur. Daha lig kurulacak. Lig kurulduktan sonra böyle güzel güzel videolar çekeceğiz. Çekeceğim. Arkadaşımın kanalını açıklamaya bırakıyorum. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Hemen şunu şuraya alıp maça başlayalım. Güzel bir şekilde. İnşallah iyi goller atmayı başarırız. Drogba. Yapma bir Drogba. Vieira. Patrick Vieira. O da olmadı. Arkadaşlar kasıyorsa şimdiden özür dilerim çünkü hayır hayır hayır, uzaklaştır, helal. Drogba sende. Drogba. Ben bu hadi hadi hadi. Yok be, açıldı. Açılması var ya %100 goldü. Delight aldı. Sane. Sane'den böyle güzel. Mbappe ve offside. Böyle offside var ya, hiç sevmiyorum aga ya. Hiç sevmiyorum. Adamların emeklerini çalıyor. Şu offside şey. Hadi be sen de. Sane düşme be Sane ya. Helal. Guardiola. White sende, helal. Ben şu White'ı çok seviyorum ya, Vite. En sevdiğim yani, dayanıkları da güzel. Sen Delight. Arkadaşlar yarın belki video gelmeyebilir. Çünkü arada bir video yani fikri bulamıyorum. Öbür kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Onu da açıklamaya bırakırım. Şöyle drop olmadı. Yine olmadı. Arjio sende. Ronaldo sende. Artık geç, vuracağım ya. Onu da vuramadım ki.
Karşımdaki oyuncu da iyi yani. Hakkını yemeyeyim. Ve böyle de yakalarız. Güzel bir goldü. Ve birazcık beleş olabilir ama onun hatası, benim hatam değil. Dakika 1, ne dakika, dakika 19. Biz evde yokuz diyecektim. Bulamadım golü. Sane de beğendim. Şu Sane. Yani güzel, o da güzel kart. Arada bir güzel oluyor da arada bir bozuyor. Delight sende Delight. Yapma be. Kötü gol yedik. Çok boşluk bıraktık arayı. Çok konuştuk. Şöyle hemen bırakalım. Bu da gol. Şöyle yani gol sevincimizi yapalım. Gol sevinci Drogba'nın yani o böyle yanları alıyor ya böyle şey. Açıklayamadım da. O yok, böyle sadece böyle gelin gelin diyor, sonra ellerini sallıyor. O yok işte. Aa, o var ama söylediğim işte o diğeri yok. Kadroyu Haaland'ı da aldım da o yedekte duruyor çünkü o normal Haaland yani yüzük Haaland değil. Helal ve Vieira. İşte ben bu yüzden Vieira'yı çok seviyorum. Messi. Uy. Hayır Drogba. Drogba yapma bunu ya Drogba satma. İşte kaleci açılması %100 goldü. Ama açıldı işte. Diogo Costa da güzel bir kaleci. Arada bir saçmalı, yani saçmalı değil de. Aha, White. O da bir güzel yani. Beğendiğim bir oyun. Kaleci. Şöyle çekelim. Mbappe. O da zor zaten. Mbappe'nin ne suçu yok ki. İşte böyle de atamadı. Yani boşta kafayı denemeyecekti. İşte onu da tutup direkt vuracaktı. Ama direkt kafayla vurmaya yöneldi. Çünkü önü bomboştu. Yarın bana Minecraft geliyor. İyi. Hangi kutudan açayım yorumları yazabilirsiniz.
Arkadaşlar siz de güzel böyle yorumlarınızı atıp keşfete düşebiliriz ve daha çok abone oluruz. Yani abone kazanırız. Sane be. O kadar güzel dedik sana. Ben bir elime para geçerse böyle güzel bir hesap almayı deneyeceğim. Yani 50 ikonlu falan. Epic kart. Ne ikonu? İkon mu kaldı oyunda? Direkt kaç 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 kaç. Kaçsana be. Argio. White. Yani White hayatta bırakmaz. Vieira. Vieira'nın tek sevdiğim özelliği, yani hepsi çok güzel de. Açalım. Pasları çok iyi. Yani direkt geçiyor bazı. Çoğu pas geçiyor yani aradan sıyrılıp. İşte ben onu çok seviyorum özelliğini. Hemen boşluğu bulduk da Messi atamadı. İlk yarıda yavaş yavaş bitiyor. 1-2-1 öndeyiz, çok iyi. O gol aslında çok beleşe yedik de. Ben de beleşler yani attım. Burada gol ananı avradını. Çok konuştuğum için atamıyorum şimdi. Konuşmayacaksam da oyun çok boş kalıyor. Yani video. Tebrik ediyorum. Bakalım istatistiklerde böyle. Hemen ikinci yarı yapmayacağım. Dakika 65'te falan değiştireceğim birazcık oyuncuları. Kimleri alacağım? Lotboy alacağım. Toni Kroos'u alacağım. Haaland'ı falan alırım. Orada da bakarsınız. Ablam çağırıyor ama. Arkadaşlar geldik. Bir ablam çağırdı. Hemen bir topu dışarı attım. White sen de helal. Tekrardan White'a. Hayır, yapmayın bunu. Tamam. Messi, Ronaldo. Ronaldo koştu. Aradan <laughs> atamadı.
Kediler şeye girmiş. Neydi? Mutfağa girmiş. Messi. Messi, Mbappe. Ropa. Dropa. Çok güzel ara. Çok güzel. Böyle de öne geçtik sayılır. İnşallah gol atmazsa. Defansa çekeceğim biraz bir tık. Bir tık defansa çekeceğim. Artık puanı oynamak zorunda kalacağım. Mbappe. Lionel Messi. İşte yapmayın bunu. Alırız. Alamadık. Mbappe. Lionel Messi. Hadi. Geç be ananı. O kadar 99'sun ya. Sen de bir geç. Hadi bakın. Bir tane daha atalım, öne geçelim. Ya nasıl foul? Dokunmadım bile. İşte bunu bakın bak hep beleşe gidiyoruz. Bak tekrardan ya. Adamın önü bomboş ya. Bomboş. Uzatmaları bitmesin, zaten açamadım uzatmaları. Hadi be Vieira. Otamendi. Bu benim ilk hesabım. Niye Delati yok falan. Çünkü ben bunu kaybettim. Yanlışlıkla ön belirliği sil dedim. Hesap gitti. O yüzden böyle oyuncular kaldı. Tekrardan hesap açtım. Ama o hesap da gitti. Bu hesaba geçtiğim için. Helal lan harcıyor. Beton yetmez sana. Bakın. Bir tane gol atalım. Hele öne geçelim. Ve bu oyunu bitirelim yani. Çok uzun sürmesin. Bir tane gol atalım dedik, adamlar bize gol attı ya. Bu maçı yenilgiyle, bu video yenilgiyle bitirmeyelim ya.
Ya Drogba ne yapıyorsun bir anne? Avradını senin. Yemin ederim ya. Oğlum harcıyor gibi lan, onun harcıyor. Ya Drogba sen ne işin var orada, sen forvetsin. Bakın değiştirmeyi bile unuttuk. Of. Şöyle bir güzel pas. Aradan sıyrıldı. Messi! Messi bunu da atar. Bakın dakika 76. Bitiririz bu oyunu. Durun. Haaland'ı alacağım oyunu. Artık bittiler o adamlarım. Haaland'ı Messi yerine. Başka. Kola. Sen buraya geç. Lot Başur sen şuraya. Toni Kroos. Buraya. Sen şuraya. Başka başka. Sela da. Burada Sela yok. Sal sal. Adamları değiştirelim. Öne geçmemiz lazım acil bir şekilde. Beraberliği aldık. Haaland senden iyi goller bekliyorum. Haaland. White. Uzaklaştır. Erling Haaland. Bak salma oyunu. Salma salma salma. Sane. Helalsin. Evet. Kola! Uzaklardan bir gol. Kolombi. Coca-Cola. Helal sana. Orası kaç metre? Bilmiyorum ama çok iyi gol. Köşeyi çok iyi kapattım. Artık defansa girelim. Bir tane daha hadi. Kolombi. Sen de salma salma. Hayır be, onu aşağıya atacaktın aşağıya. White. Güzel güzel. İlk baştan bir yenilgiye uğramayalım dedim. Bir ayarlarıyla oynadık arkadaşımızın.
İnşallah da gol yemeyiz. Öyle kapatalım videoyu. Bak işte bunun gibi, bunun gibi. Koy ortaya koy. Hadi bir arka. Lotba. Erling Haaland. Ronaldo. Kola be, yapma be. Ben bunu kola diyorum. Yani ismi de bakın Kolo. Ben buna direkt kola diyorum. Ben bu yüzden ona kola diyorum. Açıklaması da bu. Bu bilgi nereye yapıyorsanız yapın. Arkadaşlar hadi. Donmasın oyun. Ondan lütfen atma. Oyundan lütfen atma. Bak atacak gibi. Çok kasıyor. Acayip kasıyor. Hadi son dakika yemeyelim golü. Uzaklaştır şöyle. Şöyle yapalım. Bek vuralım. Tamam, korner. Korner. Gol olsaydı vallahi gülerdim. Son goller, son ataklar. Hadi. Arkadaşlar. Çok tedirginim şu an. Gol yememem lazım. Atsana. Ve bitti maç. Bitti. Oy. Çok iyi oynadık. Bak istatistikler düşük ama şutlar 14 bak. Kaleyi bulan şut 10. Fauller 2. Ben 2 tane foul yapmışım. Arkadaşlar videoluk bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kerem arkadaşımızın kanalı açıklamaya bırakacağım. Görüşürüz. Bay bay.